Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Arkadaşlar görüyorsunuz ki bir deneme hesabı. Yani attığımız videolar birer buçuk milyon beş yüz bin izlenme almış. Bu son videoyu yeni attım bu arada. Yani takipçi on bin, beğeni otuz bire kadar, şey otuz bir bine kadar yükseliyor. Görüyorsunuz şifresiz bir şekilde hallettik. Peki nasıl? Anabinance nokta com sayesinde öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Dostlarım bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Bu arada şöyle bir şey sizlere söylemek isterim. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt Google ile kaydınızı oluşturabiliyorsunuz. Google hesabınızda, yani Gmail hesabınızda anında kaydınız oluşuyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcıda girip e-posta, telefon ve şifre girerekten anında üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen girişimizi yaptık ve sisteme bakıyoruz ki abi sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem. Yani sıradan bir sistemle asla ama asla bir tutamazsınız arkadaşlar. Neden? Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz, bana hak vereceksiniz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede bir çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçip tutarı girdikten sonra telefon numaramızı girip bakiye ekle basıyoruz. Bakiyemiz anında ekleniyor. Hemen geliyoruz beğeniye. Sadece beğeniye de bakmayın. Takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin arkadaşlar. Çünkü emin olun sistemi size gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. O yüzden dilediğiniz gibi alışverişinizi de yapabilirsiniz. Baktığımızda bin adet beğeni üç T L. bin adet beğeniden bahsediyorum. Görüyorsunuz ne kadar ucuz olduğunu yani kendinize görüyorsunuz. Ben genelde arkadaşlar burada dokuz liralık veya on liralıktan alırım. Biraz daha iyi, yani biraz daha hızlı. Ee, yine de siz bilirsiniz hangisini almak istiyorsanız gidip onu alın. Ee, direkt videonuzun bağlantısını kopyalıyorsunuz. Hangi videonuza beğeni göndermek istiyorsanız yapıştırdıktan sonra bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver diyoruz ve anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla iki bilemediniz üç dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme, iptal etme öyle yani öyle bir sistem değil arkadaşlar. Zaten birazdan gelen beğenileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konu mesajı yazar, mesajı göndere basarsanız anında size dönüş sağlanır. beş yüz kırk üç beğenimiz var. Bir hesabımızı yenileyelim bakalım beğeniler gelmeye başladı mı? Hemen bir yeniledik. Ee, bakıyoruz. Yani dediğim gibi fazla bek-, bekletme, iptal etme olmaz arkadaşlar. Çünkü asla öyle bir sistem değil. Yani yıllardır kullandığım bir sistem. Zaten en eski videomuza girip bakın yine göreceksiniz. Evet, yavaş yavaş gelmeye başladı bile beş yüz kırk dört. Ee, yani sistem hızlı, güzel, güvenilir. O yüzden kaçırmanızı istemiyorum. İsterseniz videoyu uzatmayalım. Ee, bekleyelim. Yani videoyu kapatalım, öyle bekleyelim. Beğeniler gelsin. Beğenilerin geldiğini görüp sonra videomuzu kapatırız.
Evet dostlar, videoyu kapatır kapatmaz anında beğeniler geldi ve şu an beş yüz altmış sekiz beğenimiz olmuş durumda. Sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Kaçırmanızı asla istemiyorum. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.